Hadi bakalım. Bana aşk ver Tanrım. Böyle story atmıştım. Böyle yanıt geldi. Evlilik gördüm falan diyormuşum. <laughs> Aşk mı param sorusunda aşk demem için aşkına duadan olmak lazım. Aa! Bugün sizlerle beraber bana aşk ver tanrım TikTok videolarını izleyip tepki vereceğiz. Bakalım nasıl TikTok videolar varmış, hiç uzatmadan izleyelim arkadaşlar. Güzel bir videoydu bence arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet. Allah'tan şarkının sahibi mi lan? Aynen. Aynur Aydın. Şarkının sahibi lan. Nasıl başladı, nasıl devam ediyor adlı bir videosu. Ne zaman baba, ne zaman? Mezara girince mi? Hadi bakalım. Bana aşk ver tanrım. Evet. Kardeşlerim dizisindeki oyuncular. Aybüke. Berk'in gülüşü. Hadi bakalım. Eda Sakız. Arkadaşlar Eda Sakız TikTokçu. Şu güneş var ya arkadaşlar, doğal güneş vurması çok güzel değil mi ya? Efektten daha güzel bence. Evet. Hadi bakalım. Aşk mı param sorusundaki aşk demem için aşkına duadan olmak lazım. Aa! Aşk ver tanrım. Arka plan çok iyiymiş bu arada. Güzeldi. Survivor'daki Mert değil mi lan bu? Aynen öyle. Evet. Böyle story atmıştım. Böyle yanıt geldi. Evlilik gördüm falan diyormuşum. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip abone olursanız gerçekten mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.